Sizlerle
Bu çocuk böyle öğrenmesin.
Hayır.
Abim böyle öğrenmesin. Çok doğru.
Hassasiyet ve butonlarımı vereceğim de kayıda başlayınca çok kastı telefon.
Vallahi mı? Canlandırma değil. 200 tane şekli bulalım.
Kayıt işini sevmiyorum ya.
En doğrusunu onlar
Bak bak, çok kasıyor.
Sen abi ol.
Ne iş yapıyor abi?
Abim şu an bir spor firmasında internet satışıyla ilgileniyor.
Ben kendimi söylüyorum. Abi bu programı izleyip öğrenmiş.
Ha.
O öyle. Evde
Arkadaşıyım hadi o zaman.
Sadece hassasiyet vereceğim. Bir de buton.
Gel sana bir şey izleteceğim deyip
Sen ceketini
Hassasiyetlere bakıp da alabilirsiniz. Hep bakıp alın. SS alın. Bakın.
Nasıl işler?
Bakın.
Herhalde. Ben
Aynısı ateş etmede. Şöyle.
İyi misin bu aralar?
Özel ayarları açmanız lazım.
Spordan insanlara şey.
Hani nişan, ÜŞN, ÜŞN nişan, BŞN nişan, nişan şeyleri.
Hayırlı olsun.
Butonlarımı da gösteriyorum.
Ben önce bir şey söylesene miydim ya? Yok, şu itiraf edip bir Ben önce bir.
Hadi.
Eser abi
Burada araçtan çık bomba atarken kilitler, bir de dürbün modu var. Görüyorsunuz.
En yakın arkadaşıyla 3 aylık bir ilişkim var.
Hangisi lan bu acaba?
Evet.
İmran. Şaka yaptı sanmıştım. Ha?
Ama şu an öğrenirse ne tepki vereceğini bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Söyledin mi peki? Söylemedin daha.
Yok, söylemedim, o söyleyecek.
Ne kadar zamandır birliktesiniz?
3 ay oldu dedim ya. Bilmiyor salak.
Abi.
Şimdi bunları gelip gelip böyle de yapın. Şöyle. Şimdi şu hız World of Wonders. Yani WoW. Tamam, yaptık. Butonlar da böyleydi. SS almıyor. İkisine de SS alın bu arada. Video biraz uzun değil ya.
Peki
Sadece arkadaşlar size TDM kostümünü göstereceğim bir de.
İsim vermez.
Bakın.
Bilmiyorum ki, ben daha portakalda vitamin.
Şu an bak butonlar böyle.
İmran bak ekrandan mı öğrensinler?
5 parmak butonu. Şöyle bir TDM kostümüm var.
Ekrandan olmaz.
Palto mor.
Sen ne zaman istiyorsan buranın öyle bir özgürlüğü var.
Bir tane pantolonum var.
Ne zaman istersin?
Değişik.
Biraz bekleyin.
Şöyle görüyorsun.
Tamam, sen ne zaman söyleyeceksin o zaman yayınlayalım o zaman.
Hatta dur.
Ya da oynansın bakalım.
Böyle bir şey pantolon. Ama bunu kız yapın.
Canlandırırsak yayınlamak zorundayız ama İmran.
Bir de kuzucuk şapkası var.
O zaman o söylesin, biz ona göre yayınlayalım.
Öyle bir TDM'im var.
Tamam, öyle yapalım.
Hatta bunu bile yapabilirsiniz.
Tamam, hadi bir şey söyleyeceğim bak.
Benim bu arada butonlarım YouTuber'larınkilerine benziyor. Ya bütün YouTuber'ların ortaya karışık.
Hangisini beğeniyorsan öyle açıklayın.
Tamam, olur.
Hassasiyet böyle. Ama işte ben büyük şey yüksek hassasiyet seviyorum.
Niye söylemedin lan? Ben şerefsiz miyim? He?
Kim bu, ben bilmiyorum ki.
Yavaş hassasiyet sevenler mesela Doğukan
Niye benden şüpheleniyorsun oğlum?
En yakın arkadaşım dedi, en iyi dedi, lise dedi.
Mani. Jiroskopunuz varsa bu arada jiroskopsuz
Onun dedi, bunun dedi.
Ya biz lisede kaç kişiydik ya?
hassasiyet bunu yapabilirsiniz.
Kim bilir kim?
Doğru lan.
Çünkü yani jiroskop
Gel bulalım şunu.
Öyle mi diyorsun?
kullanmayan vardır bayağı bir.
Sen yani söylemeyin.
Cihazım bu arada 15 FPS, bunu söyleyeyim.
Böyle itiraf mı edeceksin?
Silah çekersen öyle.
Bakın ama 15 FPS'in daha kötü abi.
Ah Eselam ne işler açtın başımıza ya. Abi silah ne alaka?
Dengeli veriyor maksimum şurada.
Ben ne bileyim o mu?
Böyle.
O musunuz?
Sen şaka yapmamış mıydın?
Bunlar da böyle görüyorsunuz.
Oğlum ben dedim ya sana söyleyeceğim 2 haftaya yayınlanacak söyle abim.
Verim.
Ne bileyim bana 2 hafta demedin ki. 3 hafta dedin.
Tamam, böyle.
Ya vay benim liseden arkadaşlarıma bak ya.
Nişangah ve efektler.
Oğlum kim benim kız kardeşimle beraber?
Bunu siyah kullanabilirsiniz.
Bu da iyiymiş ha.
Ben açık maviciyim. Dur, bunlar yanlış.
Ya bir dakika ya.
İmran.
Şöyle.
İmran.
Bakın. Dürbünsüz açık mavi.
Oğlum biz sizinle lisede bir hani biz sizinle çok iyi arkadaştık.
Lazer nişangah açık mavi,
Ben
Ya ben neyin üstüne geldi?
holografik nişangah siyah, yan nişangah siyah, 2x siyah, 3x de açık mavi.
Ya sen çok alakasız geldin ya. Şimdi de kayınço ol. Bak kardeşini seviyorum. Niyetim ciddi.
Toplamayı boş verin. Kontrollerim.
Madem biz de bu kadar iyi arkadaşız.
Doğru diyorsun.
Şimdi de bir akraba oluruz ya.
Şöyle. Gelişmiş kontrollerden. Şöyle 3 tane şey var. Ben telefondan oynuyorum. Üçüncü şahıs nişancı bakış açısı 82, birinci şahıs nişancı bakış açısı 32.
Ne içirdiniz lan bana? Bir şeyler kattım lan. He? Abi tanımasan biri olsa daha mı iyiydi?
Hızlı koşu hassasiyeti 100.
He, doğru
Evet. Doğru söylüyor kardeşim.
Bunu yapın bu arada. Kayma arena veya ve wall kapalı.
Vallahi çok mutlu oldum ha. Sen ne yapıyorsun lan?
Ben de bir şey söylemek için geldim.
Şurada bir şey.
He ne?
Atla tırman ayırdım bu arada.
Ben de İmran'dan hoşlandım.
Oğlum siz ne şerefsiz arkadaşlarmışsınız lan.
Kafadan vuruş
Ya oğlum sen nereden
Bu kadarını kaldıramaz
efektleri
çıktın ya?
abi.
açık.
Zor ikna ettim.
Evet.
Hiç yani tamam.
Tamam, oldu o
Tamam.
Sonra vuruşlar otomatik işaretle aç, açık.
zaman. Evet. Bu güzel oldu. Bence birkaç iş daha yapalım.
Nişan yardımı açık. Sürekli sargı bezi açık.
Ay birkaç iş daha yapalım.
Duvar engellemesi kapalı.
Bunu buradan izlemeli oldu.
Birkaç yaşta. Tamam.
Haritayı açmak için basılı tut yanlış.
Bir tane de gidip konuşmalı şey oldu.
Ay kapalı.
İsmi neydi abinizin?
Plan var mı kafanızda?
Şarjörle iptal, ateşle iptal.
Söylemek
Siz de öyle yapın. Mermi doldururken vurabiliyorsunuz ama sıfırın üstüyse.
Var mı?
Otomatik iniş açık.
Gidip direkt söyleyecek. Bir tane sen buluşmuşsun.
Ben oturuyorum lan sen.
Jiroskop kapalı. Nişan özellikleri bu arada buradan açılıyor.
Git direkt gel bana söyle.
Karma.
Ali ben senin kardeşini...
Karma ne oluyor? Şu an bastım.
Direkt söyleme.
Görüyorsunuz zaten ekrandan.
Sen oradan çıkıyorsun her yerde anlatıyorsun.
Bak bastım, açıldı.
Ali.
Hı.
Bir daha bastım, kapandı.
Nasıl gidiyor bu spor ticaret işleri falan?
Basılı tutuyorum. Çektim, kapandı. Basılı tutuyorum.
Ya vallahi anlamadım ya.
Çektim, kapandı.
Sürekli para geliyor ama ne?
Bastım, açıldı.
Bir şey de vermiyoruz insanlara.
Bastım, kapandı.
Bir şey satıyor olsak tamam internetten bir şeyler yani.
Basıyorum. Çektim, kapandı.
Ben mesleğimi falan hala anlamadım.
Basıyorum. Çektim, kapandı.
İşte bak hayat böyle garip bir şey Ali.
Bastım.
Evet.
Şimdi insan kalbine söz geçiremiyor.
Bir daha bastım, kapandı. Bastım. Bir daha bastım, kapandı. Harita basılı tut da yok bende.
Kalp krizi geçirmeler var ha.
Normal açı sadece.
Aşıdan diyorlar.
Ha, onu sevenlerim de diyorlar.
Sonlarım böyle.
Evet.
Buradan bir daha bakın.
Ama ben onu demedim. Ben şey için söylüyorum yani.
Şöyle SS falan alalım.
Hı.
Önemli olan insanın kalbinin temiz olması değil mi?
Başka pompalı atış modu bırak.
Tamam onu diyorum işte. Baktıracaksan baktır kalbine.
Kurmalı tüfek ve arbalet atış modları bırak.
Sen hep şakaya gideceğim de ben ciddi bir şey anlatıyorum Ali.
Tamam ya şuna 28.
Ateş etme butonunu solda göster.
Evet.
Her daima açık.
Kaç yıldır da arkadaşız bak. Beni tanıyorsun. Benden sana kötülük gelmez.
Eğil dürbünü açık kapalı.
Benden senin kardeşine kötülük gelmez.
Eğilirken kamera dönüşü açık.
Gelmez tabii canım. Sen benim kaç yıllık arkadaşım.
Eğilme modu karma.
Değil mi?
Benim kardeşimin yanında öldür bakacak adam mısın?
Dikiz aç. Eğilme bu arada dikiz oluyor.
Yan göz gibi değil de.
Bilmeyenler varsa.
Yani
Canım sen. Niyetim
Araç butonlarımı göstereceğim.
Öyle bir şey olmamış işte.
Böyle.
Daha yeni öyle bir şey yok. O ne zaman oldu ya?
Bekleyin.
Ben daha senin
Almıştır, almışsındır kesin bir yerden kardeşim.
Şöyle.
Yok, öyle şeyler olmadı hiç.
Bu ne?
Yok hayır da hani eve gelip gidiyor.
Evime gelip gidiyorsun.
İşte gelip giderken ben gördüm senin kız kardeşin.
Tamam.
Maşallah çok tatlı. Helal süt emmiş bir kız.
Evet.
Benim de niyetim ciddi.
Kimle?
Kardeş helal süt emmiş. Başka helal süt emmiş biri de değil. Kardeşin de işte. Senin bu spor işleri falan nasıl gidiyor ya?
Şöyle görüyorsunuz.
Bak niyetim ciddi. Gerçekten kardeşini sevdim.
Buradan.
O da herhalde sorarsın.
Sarı araçlar.
Onda bende gönlü varsa. Yani burada bir kötü niyet yok.
Bunların hiçbiri şu an yok. Bir planör var. Planör butonlarını da yapmışım.
Bu konuda sen de destek ol.
Böyle.
Güzel bir yuva kuralım. Sen de kayınço oluruz.
Her şeyi yapıyorum.
Fena mı ya? Kayınço.
Çakıcı hayalet. Pardon.
Allah söyletti.
Bu başka bir cihazımda yapmıştım.
Abi gaza getirmek için bir şey yapmıyorum.
Bir tane cihazım var da. Kalkın kalkın da. Sıfır.
Ama metin olarak oynarsın.
Tam böyle kullanın. Bunlar sıfırlandı mı bakayım? Tamam. Bunlar çok çok emek var.
O zaman şöyle Üç tane abi tepkisi
Arkadaşlar araçlar gösterdim. Ama bunları gördünüz, böyle toplamayı göstereceğim.
Kayınço diyorsun.
Ha dur, şunları da göstereyim.
Fena mı?
Efektler hepsi kırmızı.
Bak bunu çok yapıyorsun. Haklısın. Senden iyisini mi bulacağım?
Toplama.
İlk tepki.
Şöyle bakın.
Ya, biliyordum böyle böyle düşüneceğini biliyordum.
Biliyordum, şüpheleniyordum falan gibi böyle bir
Gösteriyorum.
Evet.
tatlı bir
Metro Royale'de var bunun.
Senden hiç
Hepsi 500. Yani hepsi maksimum.
İkinci tepki.
Sadece şurada bombalar var. Diğer. Yok pardon, bombalar nerede? Sağlık kitleri böyle.
Üçüncü tepkim abi.
Bunu indirmeyi unutmuşum. Bugün yeniledim de bunları.
Her türlü
Birinde
Adrenalin şırıngası.
Abin ne gibi bir tepki verir sence?
Bir tane yeter.
Nasıl bir tepki verir? Sen
Bombalar böyle görüyorsunuz.
Buruk mu, kızgın mı şey mi?
Ben şunun el bombasını ya da molly'yi de yükseltebilirsiniz.
Bence bir hani benim korkum hayal kırıklığına uğratmak. Çünkü şu anda da görüşüyoruz böyle abim çok yakın, hala eve yemeğe çağırıyor falan.
Dürbünleri de görüyorsunuz.
Geliyor böyle.
Şöyle.
Bence sonunda yaptığını biraz daha küskün, bana söyleyebilirdin bilmem ne falan.
Bu video bu kadar. Beş parmak böyle. Durun.
Bak ben sana her şeyimi anlattım. Bu iş dedim. Dolandırıcılık yapıyorum dedim açıkça. İnsanlara meslek söyleyeceğim derken bundan meslek uyduruyorum.
Böyle.
İnternetten spor malzemeleri satış müdürüyüm falan diyor.
Böyle oynuyorum.
Ama çok iyi uydurmuş.
Böyle.
Kimse bunu anlamıyor. Ben
Ama bak şu parmaklarımla beş parmak yapıyorum.
Her şeyimi açtım.
Bunlarla yapmıyorum ben.
Evime çağırdım. Yemeğe çağırdım.
Sprey atayım diyeceğim de. 15 FPS telefonda zaten zor oluyor.
Sana yemek
Bir de videodayken çok zor olur.
O da bir şirket firmasında lojistik müdürü.
Hayır ya. Şurası. Bu arada arkadaşlar şöyle bir taktiği vereceğim. Bunu bu arada herkes vermez. Açık konuşayım. Herkes vermez. Tank varmış burada, hemen binelim.
Zayıf saçlar mı? Yeni Schwarzkopf Gliss Full Hair Wonder saçlarını, saç derisini besler, içeriğindeki
Olur hadi. Hadi böyle iş kurar.
Ya adamı da şimdi zan altında bırakmıyorum. Tam ne iş yapıyor abi?
Ya abim bir marka markasını veremedim
Şöyle bir yerde. Ben biraz yakındayım.
Ver ya ver. Ver.
Ya Samurai Sport'ta online satıştan sorumlu şirkette yani.
Şu spreyi yap bekliyorsunuz.
Ne spor?
Samurai Sport.
Şöyle sprey atıyorsunuz.
Samuray Spor.
Evet.
O net döver ya.
Adam tam bekleyin. Tam kafası şurada.
Bütün 50 mınçıka sattığımıza geliyor bak böyle bir şey olamaz ya.
Beyaz yer var ya şurada. Orada kafası.
Bu bölümün altına yorum olarak yazsana.
Buraya.
Abimle konuştuk, şöyle oldu, böyle oldu diye.
Bak böyle asla sprey atmayın.
Sonucunu bize de bildir.
Özellikle jiroskopunuz yoksa.
Sonuçta bilir, sabitleyebilirim.
Dürbün havaya gider.
Haber vereceğim.
Vallahi merak ettim.
Ama
İbrahim.
Ama anlat söyle ya, bunu yayınlayalım.
jiroskopunuz varsa da böyle yapın.
Çok güzel Bunu fotoğrafları hastanede miyiz bak?
Vereceğim taktik. Böyle yaparsanız
Evet.
Tamam.
Biz ayrıldık, abime söylemiyor.
çoğunluk buraya gider ve HS vurursunuz.
Biz bu bölümde yaşayacak mıyız?
O yüzden alttan başlayın. Bir iki mermi ıskalarsanız hiçbir şey olmaz.
Benim odama bedava tablet aldırmıştım. Tabletin yanında kırılıp hediye olarak gelmişti.
Bir iki mermi önemli değil zaten. 3 HS'de adam bayılır.
Benim dayanıklılığını test etmek için tableti yere fırlattım.
M4'te, P90'da falan falan kötü onlar.
Elime aldığımda tablet kırılmıştı. Aldığımız yere gidip tabletin kutudan bu şekilde çıktığını söyleyip tabletin yenisiyle değişimini sağladım.
Öyle bu taktiği vereceğim. 3x ile aynı şekilde. Aynısı zaten.
Pişmanım.
Bakın.
Bu durumdan ailemin haberi yoktu.
Bunu da bu arada ben dürbün açamıyorum bununla. Asla dürbün açamıyorum. Şu kaldırla
Merhabalar.
Abi denemek için aldım bayağı burada.
dürbün yan yana bende.
Evet abi.
Bakın.
Yaklaşık 10 yaşında falandım.
Şöyle.
Yani bilmiyorsun. Yere attım, elime aldığımda kırılmıştı. Odada tek başımaydım. Kimse yoktu. Bir de eve gelip heyecanla açmıştım kutuyu vesaire. Sonrasında hemen tekrar kılıftan çıkarıp işte annem babama bu kırık geldi, işte ne yapalım falan diye sormuştum.
Tamam. Bakalım video kaç dakika. Tamam işte videomuz kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Gidip değişimini yaptık.
Like atmayı unutmayın.
Oradaki görevliler değiştirmek istemediler.
Bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Bu eğitim videosu değildi.
Çünkü bu şekilde çıkması imkansız dediler.
Sadece kontrol buton
Sen kutudan böyle çıktı dedin.
Evet.
hassasiyet videosuydu.
Bir ya 10 yaşındasın bir de yalan söylüyorsun, yakalanacağın gibi hissettin mi?
Görüşmek üzere ve bay bay.
Ya hissettim ama yani.